Merhabalar, baysaltv mutfağındayız efendim. Burada domates var. Burada kiraz var. Burada köy salatalığı var. Patlıcan, biber, kıyma ve kabuğunu soymuş olduğum domates. Burada sarımsak. Burada efendim sivri biber doğranmış. Burada patlıcan kızartıldı efendim yağda. Ne yapıyorum tabii ki? Merak ettiniz herhalde, değil mi? Patlıcan musakka yapıyorum efendim. Geçen kuşbaşılı yapmıştım. Bu sefer efendim kıymalı yapıyorum. Nasıl? Beğendiniz mi efendim? Şöyle. Ha bir de burada soğanımız var. Ha, soğanı da şöyle koyalım efendim. Evet. Gördünüz mü efendim? Patlıcanı halka halka doğradım ve kızarttım. Şimdi sıra neye geçeceğim? Tabii ki biber, soğan, sarımsak, domates, salça, pul biberi ve değişik baharatlar. Alın size güzel bir musakka. baysaltv mutfağından efendim. Gördünüz mü? Hı. Patlıcan kızarttım. Halka şeklinde. Sivri biberi doğradım. Kuru soğan, 3 diş sarımsak, kabukları soyulmuş olan domates ve efendim kiraz. Kiraz biliyorsunuz çok faydalı. Şöyle faydalı efendim. Saplarını kaynatacağım. Çay haline getirdiğimde, çay rengine dönüştüğünde her sabah aç karnına bir çay bardağı içeceğim. Vücutta ne kadar ödem varsa atıyor efendim. Burada da köy salatalığı var. Görüyorsunuz efendim. Hı. Evet. Bakalım efendim. baysaltv mutfağındaki musakka nasıl olacak efendim?
Efendim Baysal TV mutfağından montaj part 2. Ne yapmışız? Önce bulaşıklar yıkandı. Biliyorsunuz asla bulaşık bırakmam. Yani şimdi bir tane sigarayı hak ettim yani. Görüyorsunuz yerler yine her taraf tertemiz. Bakalım bugün menüde ne var? Montaj olacak az önceki part 1, part 2 olarak geçecek ama yani montaj diyeceğim efendim. Evet. Valla ayaklarım zaten bacağım ağrıyor. Çok şey oldu. Lale Devri hoş geldin canım bir tane. Hatice teyze konuşuyor şeyle. Arkada. Ha. Oo, ben şarkı söylüyorum. Valla bu kadar sesim çıkmıyor herhalde burada. Bunların sesi... <laughs> Aruşka. Evet efendim. Öncelikle Aruşka. Tamam. Ha? Anladım, hemen veriyorum. Gel bakayım. Gel. Gel. Bırakma, dileşme onlarla. Evet. Efendim. Taşlık. Bunu ben kendime yapmıştım ya. 2 paket almıştım biliyorsunuz. Ondan sonra Aurora çok seviyor. Güzel kızım benim. Ne yaptım? Ben kendime soslu yapmıştım. Fakat ben bunu çok sudan geçirdim. Yani içindeki domatesi, soğanı, işte vesaire sarımsağı aldım. Gel kızım. Gel buraya. Gel. Gel bakayım. Gel. Kurban olsun anne sana. La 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 la. Çok sever taşlı. Bir de zor bulunuyor efendim burada. Çağdaş Market miydi? Bir market mi? Oraya gidiyorum. Yok. Çağdaş'ta en son buldum. Gafur'a gideceğim bir daha. Gafur Market midir nedir? Ha. Ye kızım. Kurban olsun anne sana. Çok mu güzel kız? Ha. Ye bakayım.
Ay ben de şimdi şöyle Arışka'nın çok merak ediyorum efendim. Ben biliyorum da yani siz biraz şey yapın, şöyle eğileyim. Heh. Taşlık. Şu arkada görmüş olduğunuz zeytin ikinci bacımın Allah acil şifalar versin bacıma. 2 bidon getirmişti. Bir bidonunu bitirmiştim. Şu anki bidonu da dün tatlandırdım. Yani kaya limon tuzu koydum içine. 2-3 gün beklemesi gerekiyor. Evet kızım şu an taşlığı yiyor. Çok sever efendim. Güzel kızım benim. Akıllı. Değil mi? Kurban olsun anne sana. Hı. Evet görüyorsunuz efendim, kızım tavuk taşlığını tavuk ciğerinden daha çok seviyor. Yavaş ye kızım, kafana göre. Kurban olsun anne sana. Hı. Arkadaşı neye? Gerçi bu çok haşladım. Güzel şey yaptım. Ya kurban olsun anne. Oraya mı düştü? Yer temiz. Ha. Al onu. Şimdi buraya gel. Hı. Aa, Zümrüt teyzen geldi. Şu iki tane daha var. Onu da ye. Ondan sonra diğerini yeme. Bakayım ne var? Yok yok o. Orada şey kalmış. Tamam. Hadi şimdi git suyunu iç kızım. Bir de anne şey yapsın. Efendim turşu kurdum. Şöyle turşu kurdum. Biber turşusu değil. Salatalık, köy salatalığı. İçinde ne var? Köy salatalığı, limon, Kaya tuzu ve nohutu da çok eski arkadaşım var benim, Sevilay, kendisi. Sevilay abla veya işte bacım yani, öyle diyeyim. Çok severim onu. O da beni çok sever. Limon da var evet. Ama nohutu Sevilay'dan, TC Sevilay'dan öğrendim. Ve kurdum efendim böyle. Köy salatalığın turşusunu. Bu şekilde efendim. Şimdi bakalım. Bulaşıklar burada. Her zaman olduğu gibi. Tertemiz. Görüyorsunuz. Burada ekmek var. Ve ben ne yapmışım? Musakka. Maşallah. Şu musakkayı yapmam 4 saatimi aldı. Montajlama olsaydı herhalde 24 saat sürerdi. Şöyle servis tabağına koyalım. Bir de böyle görelim efendim. Bu sefer musakkamız kıymalı. Nasıl? Ya. Görüyorsunuz değil mi efendim? Ha. Şu tenceredeki, tavadaki hali musakkanın kıymalı. Bu da servise, tabağa, yemeğe hazır. Nasıl efendim? Beğendiniz mi? Siz de öyle yapın. İçinde ne var? Fazla uzatmayacağım. İçinde tabii ki sarımsak, soğan, domates, tabii patlıcanlar halka şeklinde doğranıyor. Onlar önce kızartıyorum. Sonrasında sos olaraktan domates, sarımsak, biber salçası, ondan sonra sivri biber, evet. Başka da unuttuğum bir şey var mı bilmiyorum ki efendim. Ama çok güzel olduğundan dolayı gerçekten görüyorsunuz değil mi efendim? Hı.